5 gün önce İstanbul'da 6.2 büyüklüğünde bir deprem ve ardından da aslında yüzlerce artçı deprem gerçekleşti ve bir kez daha aslında Türkiye'nin deprem ülkesi olduğunu ve bizlere deprem gerçeğini hatırlatmış oldu. Oysa ki aslında bizim deprem acılarımız çok taze. 7 Şubat'ta yaşadığımız deprem, arkasından yaşadığımız büyük yıkım, yüz binlerce insanımızın göçük altında yaşamını yitirmesi, alınmayan önlemler, kurtarılmayan canlar, ulaştırılmayan yardımlar, yıkılan hastaneler, çöken bürokrasi ve koskoca sistemin aslında deprem altında kaldığını o zamanlar hep beraber görmüştük. Fakat bu depremlerden, bu büyük yıkımlardan ne yazık ki hiç ders almadığımızı, hiç sonuç çıkarmadığımızı da üzülerek görüyoruz. Hep İstanbul depremi konuşuluyor, hep İstanbul depremini konuşuyoruz, Marmara fay hattını konuşuyoruz, ülkenin deprem ülkesi olduğunu konuşuyoruz ama bütün bunlara karşı önlem almak, bütün bunlara karşı yaşamı korumak, insanı korumak gibi bir önceliğin olmadığını da ne yazık ki görüyoruz. Oysa ki İstanbul Türkiye'nin en büyük kenti, dünya metropollerinden birisi. İstanbul'da yaşanacak bir depremin bütün ülkeyi mahvedeceğini, bütün dünyayı etkileyeceğini aslında sanırım herkes biliyor. Ama buna dair hiçbir adım atılmıyor. Şimdi İstanbul depremi yaşandı. Peki biz İstanbul depremini hangi koşullarda karşıladık? İBB Başkanı ve ekibinin büyük bir kısmı tutuklu. Kent uzlaşısı nedeniyle önemli, özellikle de yüksek riskli belediyelerin belediye başkanları tutuklu ve oralara kayyum atandı, Esenyurt ve Şişli'ye. Deprem daire başkanları, şehir plancıları tutuklu. Yani aslında kentte depremi yönetmesi gerekenler, bugün depreme karşı önlem alması gerekenler, İstanbul'u depreme hazırlaması gerekenler şu anda cezaevindeler. Neden? Gerçekten sormak istiyoruz. Neden? Onları cezaevinde tutacak, onları cezaevine koyacak suç nedir gerçekten? Bu soruyu hep beraber sormamız gerekiyor.